Merhabalar arkadaşlar, Tıdex borsası ile ilgili bu videomuz. Öncelikle AirDrop olduğunu belirtmek istiyorum. 20 dolarlık airdrop'a katılabilmeniz için yapmanız gereken şey açıklamalar kısmında bulunan linki tıklayıp KYC yapmanız gerekiyor. KYC yapıldıktan sonra Tıdex bir borsadır. Bu borsaya 20 dolar göndermeniz gerek. Bakın buradan wallet kısmına gelmeniz gerekiyor. Wallet'tan da balansa geldikten sonra burada deposit kısmı var. Tron gönderebilirsiniz. Ben Tron göndermiştim. Buraya Tron yazabilirseniz direkt Tron hesabınız karşınıza çıkar. Yazalım hatta. Şu an ben yazamıyorum ama buradan T'yi bulup da yapabiliriz bu işlemi. Bakın TRX Tron. Tron adresinizi bulduktan sonra Binance'tan 20 dolar üzeri göndermeniz gerekiyor. Tron gönderdikten sonra görev yapmanız lazım. Bu görevler oldukça basit. Örneğin Telegram'dan takip etmek, YouTube kanallarına abone olmak, Instagram, Twitter'dan takip etmek gibi. Bunlar yapıldıktan sonra tekrardan paranızı çekebilirsiniz. Yatırdığınız parayı Binance'a gönderebilirsiniz. AirDrop kısmı var. Bakın şurada. AirDrop kısmına geldiğinizde de burada 200 TRX kazandığınızı görürsünüz. Bu işlemler eğer başarılı bir şekilde gerçekleştirirseniz 31 Mayıs'ta da bu airdrop'u kullanabilirsiniz. Tekrardan bozdurup hesabınıza çekebilirsiniz. Ayrıca her arkadaşınızı referansınızla üye ettiğinizde 70 tane TDX kazanıyorsunuz. Her biri yaklaşık 10 cent, yani 77 dolar yapar. 70 TDX 7 dolar yapar. 10 arkadaşınızı davet ettirseniz 70 dolar gibi bir para yapar bu da. Üstelik 200 yani 20 dolarlık da siz kazanmış olursunuz. Yaklaşık 100 dolarlık bir kazanç elde edebilirsiniz. Videomuz bu şekilde oldukça basit. Ben para yatırdım, parayı tekrardan çektim. Herhangi bir sorun yaşamadım. Dediğim gibi bir ay sonra da 23 gün hatta 31 Mayıs pardon 31 Mayıs'ta da bu airdrop'u tekrardan çekebiliriz. Bakın burada da 20 dolar değerinde olduğu gözüküyor. Sorularınız varsa Telegram'a da yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Lütfen kanala abone olun. Like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.